Merhaba, ben Doktor Veysel Karahan, cerrahi onkoloji ve genel cerrahi uzmanıyım. Cerrahi onkoloji, mide, ince ve kalın bağırsaklar, karaciğer, pankreas, safra kesesi ve safra yolları, karın zarı gibi karın içi organlara ait kanserlerle birlikte vücudumuzun üst kısmında yer alan yemek borusu, meme ve tiroid bezine ait kanserlerin teşhisini sağlayıp evresine göre ameliyatını uygulayan ve sonrasında takibini yapan tıp bilimidir. Bir kanser hastasında ameliyat, kemoterapi, radyoterapi, hormon terapisi gibi farklı seçeneklerin bir veya birkaçı aynı anda veya birbirini takip eder şekilde kullanılabilir. Kanser hastasında kişiye hastalığın evresine özgü, hedefe yönelik tedavi seçilmelidir. Bizler de bu aşamaların çoğunlukla ameliyat ve teşhis kısmında yer almaktayız. Kullandığımız ameliyat metotları halk arasında kapalı ameliyatlar olarak bilinen laparoskopik yöntemlerdir. Kapalı ameliyatlar ağrının az, iyileşmenin hızlı, komplikasyon diye ifade ettiğimiz ameliyat sonrası problemlerin daha az olduğu ameliyat yöntemleridir. Herkese iyi günler.